Ayşe, annesi ve babası hayatta olmayan, dedesi ve anneannesi ile yaşayan bir kız çocuğuymuş. Ayşe'nin dedesinin maddi durumu iyi değilmiş. Ayşe bunun farkındaymış ve dedesine daha fazla yük olmamak, yardımcı olmak için çalışmak istemiş ve sokaklarda gezerek acaba nasıl para kazanırım diyerek dolaşıyormuş. Küçük Ayşe nasıl para kazanırım diye düşünürken yalnız bir köpek ile karşılaşmış ve onun da yalnız olduğunu anlamış. Onu çok sevmiş, arkadaş olmuşlar. İki arkadaş gezmeye başlamışlar ve bir süre sonra yollarını kaybetmişler. Kendilerini bir ormanlık alanda bulmuşlar. Uzaklardan alkış sesleri, müzik sesi duymuşlar ve sese doğru yola koymuşlar. Sese yaklaşınca bir de ne görsünler? Büyük bir çiftlik, misafirler, gelin ve damat düğüne geldiklerini anlamışlar. Düğünden çıkıp eve doğru giderken bir hırsız görmüşler ve ardından bağırışmalar duymuşlar. Gelin ve damadın altınlarının çalındığını anlamışlar. Ayşe hemen polislere hırsızın yerini bildirmiş ve hırsızı yakalayıp altınları çiftlik sahibine iade etmişler. Çiftlik sahibi çok zenginmiş. Ayşe'nin yaptığı iyilikten çok etkilenmiş ve Ayşe'nin anneanne ve dedesine ulaşarak onlara çiftlikte birlikte yaşamayı teklif etmiş. Ayşe en güzel okullarda okumuş ve Oxford Üniversitesi'ni bitirerek bilim insanı olmuş. Ülkesine dönmüş, Covid aşısını icat etmiş ve halkına en iyi hizmetlerde bulunmuş.